Merhabalar arkadaşlar, Erdal Demir ben. Bugün çok ilginç bir bilgiyi sizle paylaşmak istedim. Benim başıma hemen yakında geldi, birkaç hafta önce geldi. Onun için e, belki iler, çünkü belki ileride siz de bu, buna başvur, yani bizim Avustralya turist vizesine başvurabilirsiniz. yüzde yüz başınıza gelecek, aynısı başınıza gelecek demiyorum. Ama gelme ihtimali büyük olabilir. Nedir durumumuz? Şöyle söyleyeyim. Şimdi bundan ya aşağı yukarı Şubat ayı ortalarında e, benim kız kardeşim buraya getirmesi için, gelmesi için turist vizesine başvuracaktık. Ondan sonra işte Avustralya devletinin sitesine baktık. Belli evraklar istiyorlar, işte fotoğraf, parmak izi vesaire vesaire, form doldur. Davet mektubu, adres, işte iş yerinden yazı, S S K bildirgesi vesaire. O listede gördükleriniz neyse yani işte sekiz on kalem, on iki kalem hatırlamıyorum. Bayağı şeyler vardı. Neyse biz onları hazırladık. Yani böyle titizlikle hazırladık. Hatta bir ajansla e, gittik. Ajans üzerinden. Hani böyle kendimiz yapmayalım bu işi, sakın hani şeye almayalım. Hani iş ciddi. Bunu ajans üzerinden yapalım dedik. Ondan sonra ajansa verdik. Hatta ajans da benim tanıdığım bir ajanstı. Ben ilk Avustralya iki bin on beşte geldiğim zaman e, beni buraya getiren eğitim ajansıydı. E, yani adamlar her gün çeşitli vizelere yapıyorlar. Yani tabii ailesi falan giden arkadaşlara da yardımcı oluyorlar gibi. Sonra ben bu insanla görüştüm. Bu vatandaşla, sahibiyle bu şeyin, eğitim kurumunun. Ama sürekli söylüyorum ben burada Atlas diye. Atlas eğitim değil arkadaşlar. Ee, Real Eğitim diye geçiyor. Yanlış hatırlamıyorsam Beşiktaş'ta olması gerekiyor. Bu heykelin oradan, yani balık, bu çarşının karşısı de, diyebiliyorum. Yanlış hatırlamıyorsam oralarda bir yerlerde. Hatta bu Beşiktaş'ta bu kazan var ya, bira, birhane. Onun oralarda, onu, onu geçince yukarı doğru çıkınca sol tarafta falan, aşağıdan Kabataş'tan gelince oralarda bir yerlerde yani. Ondan sonra neyse Sema Yazıcı şeyin ismi de, e, şirketin sahibinin ismi de, aynı zamanda kendi de yapıyor. Adamları da var, çalışıyor falan ama hani Atlas gibi büyük değiller yani, onu söyleyeyim ama ben benim vizede çok acayip derecede işe yaramıştı. Yardım etmişti bayağı, sağ olsun. Teşekkür ederiz burada o vesileyle ile, vesileyle. Neyse onunla kontağa geçtik. İşte şey dedi kadın, hani sizin dedi biraz hani sizin abiniz de yani ben hani Avustralya eğitim için geldi, sonra evlendi kaldı falan. Gerçi kalmadım, geri döndüm, tekrar başvurdum falan ama yani sonuçta kaldı gibi bir şey. Ondan dolayı bir de kardeşim otuzdan fazla olduğu için Ve bekar olduğu için dediler ki yani kadın dedi ki büyük ihtimal hani biraz tehlikeli e, durumlar, turist vizesi için de vermeyebilir yani. Zaten dedik hani bizim kardeşim Türkiye'de çok iyi tanınan, çok iyi bilen, siz de ha diyeceğiniz bu e, fast food şirketinin genel müdürlüğünde çalışıyor yani. Çok çok bilinen, şimdi ismini söylemeyeyim de gerek yok. Bilinen bir şeyde çalışıyor. E, firmada çalışıyor İstanbul'da. Yani firmanın ismini herkes biliyor sonuçta. Yani şurada çalışıyorum ha derler adamlar. İşte ne kadar? Üç buçuk yıldır çalışıyorum. Dört yıldır çalışıyorum. Dört yıldır tabii. Üç buçuk dört yıldır. Bir sorun da olmaz. Yani bunda hepimiz bir şeydik. Yüzde yüz emindik. Neyse hemen evrakları hazırladık. Böyle her şey tam, hatta şöyle söyleyeyim size. Mesela evrakların bir tanesinde diyor ki işte üç aylık bordronuz geriye dönük. Biz altı ay koyduk. İşte benim de bordromu istiyorlar, burada çalıştığımız bordromu da istiyorlar. üç aylık falan herhalde. Ben tuttum altı aylık koydum. Hani iki kat, hani böyle fazla detay olsun ki adam böyle dosyaya bakınca şöyle dal gibi sallamasın. Ha desin ki adam hani emek vermiş, harcamış. Yani emek harcamış. İçinde böyle salla pati yapmamış yani. Üzerine içini doldurmuş. Ondan sonra başvurduk. Ne zaman hatırlamıyorum tam tarihini, yanlış hatırlamıyorsam Şubat'ın sonu olacak. Yani Şubat'ın sonları bir yerlerde yani. Atıyorum e, Cuma günü başvuru oldu. Cuma öğlene, öğlen, öğlen gibi böyle on on bir gibi başvuru yaptık. Pardon, Perşembe günü on on bir gibi başvuru yaptık. Cuma günü bir ses gelmedi. Ondan sonra pazartesi de bir ses gelmedi. Salı sabahı e, yanıt döndü şey. Konsolosluk, Avustralya konsolosu. Bu arada Türkiye'deki Avustralya konsolosundan bahsediyorum. Ve red verdi. Acayip derecede ben şok oldum yani. Gerçekten sinir sistemim bozuldu yani. Öyle söyleyeyim. Hiç beklemediğim bir şeydi. Yani sonuçta ben burada zaten hani istediğimizde üç yani üç hafta dört hafta dört haftaydı tabii, standart bir dilekçe onu yazdık. İşte dört hafta gelecek. Görecek zaten iki buçuk yıldır yaklaşık, tabii iki buçuk yıldır ben iki buçuk üç yıl, üçüncü yıla girecek yani yakında üç yıl olacak. Yani Türkiye'ye gitmedim, o da gelmedi. Sonuçta görüşmüyoruz üç yıldan beri yüz yüze. Yani Skype'da falan, telefonda her gün konuşuyoruz vesaire ama böyle yüz yüze gelmiyoruz, görüşmedik. Hani aslında mantıklı bir sebep yani. Sonuçta ben de gitmedim, o da gelmedi. Yani en azından mantık çerçevesinde yani. Ama vermedi adamlar. Sebep, dört tane sebep sunmuşlar. İşte iki tanesi Türkiye ile alakalı. Yani şey diyor, diyor ki adam Türkiye'nin içinde bulunduğu ekonomik sıkıntılardan dolayı e, sizin Avustralya'ya geldikten sonra <coughs> Türkiye'ye tekrar dönme gibi dönmeyebilirsiniz. Dönmeme ihtimaliniz olabilir tarzı böyle bir şey yazmışlar. Biraz, ama cümleleri seçerek kullanmışlar. E, ki hani suçlayıcı falan olmasın diye sonuçta adam onu yani şey iftira da atamaz sana. E, ondan sonra Vaka böyle. Ben yıkıldım yani sonuçta. Beklediğim bir şeydi. Hatta hediye falan almışlardı bana. Hani ben dedim yüz, hatta dedim hani alalım mı falan dedi ailem. Dedim ne demek alalım mı? Alın tabii, hani biz buradayız. Kaçmıyoruz, göçmüyoruz sonuçta. Eş vizesiyle gelmişim burada. Bir yıl olmuş. E, şeye başvurdum. E, daimi oturma, permanent residency'ye. Dedim sonuçta eli kullandı çıkacak yani. Gerçi sonra birkaç defa videoda söylemiştim hani e, şey oldu diye. Ondan sonra. Neyse. Şok. İşte biz de ne yaptık? İşte şey diyor, altmış gün içerisinde mi diyor, yetmiş gün içinde mi? İşte dört beş hafta içinde itiraz hakkım var. Ama e, ama itiraz yapacak kişi, ki daveti ben gönderiyorum. Benim itiraz etmem gerekiyor. Avustralya buradan. E, yalnız diyor o kişinin, itiraz edecek kişinin Avustralya vatandaşı olması veya permanent residence olması gerekiyor. Ayda iyi de ben permanent resident değilim yani sonuçta. O tarihte yani şeyde. Ee, şurada iki güne kadar değildim yani. bir Nisan'da aldım. Bugün kaç? üç Nisan mı? Tabii. Ben üç Nisan akşamı çeviriyorum. Ee, şey yapıyorum, yüklüyorum bunu, çekiyorum video herhalde. dördünde, üçün, üç dört gibi herhalde yükleyeceğim şeyi. Yok, üçünde yükleyeceğim büyük ihtimal. Siz, ben akşam oldu. İşte sabah yüklerim. Sabah da sizin geceniz olmuş olacak. Neyse bayağı bir şoktayım arkadaşlar. Bayağı bir sinir sistemi bozuldu açıkçası. Acayip derece. Yani siz de tahmin edebilirsiniz nasıl bir halde olacağımı. Dedim ne yapalım, ne edelim? Şimdi elim kolum bağlı. Çünkü itiraz edemem. Hakkım yok itiraz etmeye Avusturya o tarihten itibaren. Çünkü benim dediğim Şubat sonu. Adam diyor ki en geç Mart sonuna kadar itiraz et. Ama dedim şimdi ya ben bir kere eş vizesiyle geldim. Daimi iznim de yok. Ondan sonra eşimle konuştum bunu. Ee, ben hani burada şey söyledim mi bilmiyorum arkadaşlar. Size bilgi verdim mi onu bilmiyorum. Ama ben e, on beş Nisan'da e, hip replacement olacağım. Yani hip replacement dediğim şey e, bu sağ kalça kemiğimdeki, bacakla kalça kemiğindeki olduğu bağlantıdan tamamen değişecek oraları. E, bende iltihaplı eklem romatizması var. E, genetik bir şey. E, böyle kalp hastalığı, kellik gibi falan oluyor ya millette. Bizde de genetik o var. Ailede herkeste var açıkçası. Amcaoğullarından, kuzenlerden, şunlardan bunlardan var yani bu böyle çeşitli derecelerde. Benimki düşük derecede ama ben geç tedaviye başladığım için ben sağdaki şeyi kay- kaybettim. Yani o vücudunuz şey yapıyor, atak yapıyor sizin eklemlere ve e, o kıkırdakları mikrop sanıp öldürüyor. Öldürünce kemik kemiğe sürtüyor ve kaynıyor. Kaynadığı zaman da zaten sakat kalıyorsunuz. Yani sakatlığa kadar gidiyor eğer, te-, eğer zamanında müdahale edilmezse. Yani mecburen zaten ben bir küçük operasyon geçirmiştim on iki yıl önce ve şimdi mecburen bunun protez konması gerekiyor. Neyse her şeyi ayarladık. Şimdi ama ben bu olayı Şeyde dilekçede yazmadım. Yani çünkü yazmama gerek yok diye düşündüm. Neyse işte eşimle konuştuğum zaman eşim dedi ki senin dedi kardeşinin buraya gelmesi çünkü benim eşim en fazla iki ay maksimum izin alabilir. İki, pardon iki hafta izin alabilir. E, çünkü o da çok yoğun. Bir de bütçe zamanı, yıl sonu falan filan deli gibiler. Dedi ben hani fazla almak isterim ama bana vermezler izin dedi. Sen iki hafta sonra da ameliyat olacaksın. E sonuçta evde bir şey olsa hani sana en azından birisi olur yanında hani yardım eder, yardımcı olur diye. Ondan sonra peki nasıl yapacağız bunu? İşte Avusturya buradan baktık internetten falan. Bir tane ajans bulduk. Hani bizim bu arada e, ajansta danışmanlık alacağız. Hani bu durumu yatıracağız masaya. Diyeceğiz benim başıma böyle bir şey geldi. Ne yapacağız? Bilmiyorum çünkü hiç bilmiyorum yani. Hiç başıma gelmedi. Ondan sonra gittik ajansa, işte ajansın ilk yirmi dakikası bedava. yirmi dakika sonra hani toplantı uzarsa sana işte yarım saat, her yarım saatte bir elli dolar mı yetmiş dolar mı öyle bir şey charge edecek. Toplantı sonunda. Eyvallah dedik, yapacak bir şey yok. El mahkum. İşte City'deydi burada, Sydney merkezliydi. Gittik oraya bir akşam. Eşimle beraber o da geldi. Ben de gittim. Ayrı gittik. Buluştuk orada. Neyse danışman da Brezilyalı bir arkadaştı. Dedim böyle böyle durumu anlattık. Dedik böyle. Ondan sonra adam evraklara baktı falan filan. O da dedi e, bu dedi olmamış dedi dosya. Dedim dalga mı geçiyorsun, nasıl olmamış dedim. Olmamış bu dedi. Dosya zaten olmaz bu. Bunu alamazsın ki zaten verse şaşardım dedi adam. Ya şaka mı yapıyorsun arkadaşım dedim. Ben dedim Avustralya devletinin dedim web sitesine girdim. Orada sekiz on tane mi on iki tane mi ne zıkkım madde varsa ben hepsini teker teker muntazata bir, iki, üç hani şey sırasına <laughs> göre dedim yaptım. Adam bir istediyse ben üç koydum. Adam hani ekten mesela adam mesela kardeşimin diplomasını istemiyor mezun olduğu okul. Diploma, diplomaları da koyduk dedim. Yani lise, üniversite hepsini hani adam orada C V'sini koyduk. C V istemiyor diye hatırlıyorum. Falan filan bu tarz şeyler yani. Ondan sonra olmaz öyle dedi. E, ne yapacağız dedim. İstiyorsanız ben dedi şimdi bizim müdürü bir görüştüreyim dedi. Müdürle falan görüştük oradaki. Adam geldi, baktı, oturdu. Şöyle. Birkaç soru sordu teknik böyle işte işte asgari ücretiniz ne kadar, ne kadar ücret alıyor, işte üzerine para var mı? Şu an benim kardeşim üzerinde de Allah kahretsin bir şey yok. Arabası vardı kızın, sattı. Yani model büyüteceğim dedi. Geçen sene sattı. Hani en azından arabası falan üzerinde olsaydı, hala duruyor olsaydı en azından bak araba, arabam var geri döneceğim falan filan muhabbeti olurdu. Onu da sattı. Üzerinde bir şey de yok. Ee, bir de e, belli yatırımlarımızı da ben tek hesaptan yönettiğim için bütün para da benim üstüme. Kızın parası da bende. Öyle sakat durum ki yani dal gibi kalmış durumda. Yani onu nasıl ispat edeceksin adama falan filan. Ondan sonra dediler ki biz bunu yaparız. Alırız getiririz dediler. Ben hiç inanmadım.
Çünkü adamlar, çünkü şöyle bir şey unutmayın, kerizlenmeyin burada. Çünkü adam sana aa yaparız, aç uçarız, kaçarız der. Ama sonuçta paranı alırlar bir güzel, hiçbir şey de yapmazlar. Dedim böyle bir risk var. Ondan sonra neyse adam işte danışman gidip müdürünü çağıracağı zaman eşimle beraber odada kaldık. Dedim ben buna katılmıyorum dedim. Yapmayalım dedim. Ben dedi hemen dedi başvurayım dedi falan. Ben dedi hemen başlatalım. Ben yok dedim. O evet dedi. Ben hayır dedim. Çünkü dedim ya şans yok dedim yani. Hani çünkü çok zor bir dosya. Adam kendisi de söyledi. Yani red dolan, red almış dosya bir daha başvurduğun zaman aşırı derecede zor dedi yani. Red almışsın. Bir de adam sana dört tane sebep sunmuş. Bir de iki tanesi Türkiye ile ilgili. Hadi diğer iki sebebi düzeltmeye kalksan adam diyor ki üzerinde bir mal varlığın yok diyor. Hani onu açıklarsın. Tamam mı? Hani işte ben yatırımı ben yönetiyorum, ben finansçıyım deyip de. Hadi onlara açıkladın iki tane sebebi. Ama dedim Türkiye'nin ekonomik durumunu ben nasıl dedim bir ayda düzelteyim ya da iki günde, üç günde, neyse bir haftada düzelteyim. Olmaz yani. Mümkün değil dedim yani. Bir de politik durumu ile ekonomik durumu diye şey yapmışlar. Yazmışlar. Unuttum yani o sinirde. Okumadım bile. Bir kere okudum. Ondan sonra kaldırdım attım zaten yazıyı. Ondan sonra neyse arkadaşlar. Dediler ki biz istiyorsanız yapalım. Dedim ben bir evde düşüneyim dedim eşimle. Biz sizi yarın ararız dedim. Onlar işte şey verdiler bize böyle bütün e, ne onun ismi? Sözleşmeleri falan veriyorlar işe başlamadan. Eğer dedi e, sözleşme eğer uyarsa size sözleşmeleri alırsınız ve dedi imzalarsınız, bana mail atarsınız. Biz hemen dedi başlarız. Ücrete gelince arkadaşlar toplam paket halinde işte bu konu bir buçuk saat toplantı sürdü. İşte bu toplantıdaki para, yani toplantı uzattığım için yirmi dakikayı geçtiğim için işte oradaki ücret. Ondan sonra vize başvururken tekrar vize parası ödüyorsunuz ya Avustralya devletinin. O. Bir de kendi adamların işçiliği falan filan toplam iki bin dört yüz dolardı. Dedim yani nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz? Dedim mecburen verelim hadi. Hani kafaya taktık ya. Ben dedim hani ben açıkçası ben dedim ben vermem dedim yani. Çünkü alma ihtimali yok dedim yani. Ben iki bin beş yüz dolarımı sokağa atmam dedim yani. Hani ne olabilir? Kardeşim demiş şimdi olmadı. Ama şöyle söyleyeyim mesela altı ay sonra tekrar başvurabilirsin diyorlar. Hani altı ayda bir yenileniyormuş. Hani red aldın ama hani altı ay üzerinden geçtiği zaman atıyorum başka bir şekilde sebep değişir. Ben dedim ki hani nasıl kız altı ay sonra bir araba alır, bir şey alır. Hani alır zaten ihtiyacı var. Ha o zaman başvururum. O zaman dedim ki bak hala işler altı ay daha devam ediyor. İşte dosyayı güçlendiririz. Üzerinde benim üzerinde parası vardı. Atıyorum parasını geri aktarırım banka hesabına gibi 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 şeyler. O zaman üzerinde para olacak, araba olacak falan. Dosyayı güçlendiririz dedim altı ay sonra. Ne lanet olsun dedim yani. Ne yapayım? İki. Zaten bir hafta sonra dedim hani protezle yürürsün dedim. Kasmam ben de dikkat ederim dedim. Çünkü alma ihtimalim yok. Alma ihtimalim olsa ben vereyim iki bin dört yüz doları. Yok dedi eşim, ben vereceğim dedi. Ver verme falan filan, ben yok dedim. Benden habersiz.
Ay imzalamış sözleşmeyi göndermiş. Ondan sonra ertesi gün dedi ki ben imzaladım gönderdim dedi. Parasını da yatırdım dedim. Dedi. Ben dedim yani yapmasaydın keşke çünkü zor dedim. yüzde doksan alamaz yani. Mümkün değil. Yani siz de biliyorsunuz zorlukları. İşte ben bunu anladım. Gelmek isteyen arkadaşlar bunları çok iyi dinlesin. Bak bu videoyu sağına soluna lütfen bunu başından sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Hani ben genelde bunu demem. Videomu izleyin, takip edin, bilmem ne edin demem. Ama lütfen bunları izleyin ki sonra şu anlattığımı bana tekrar soruyor arkadaşlar. İzle demek ki bakmış başla. Abi yazayım altına bana şey Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dediği gibi bana özet geçiyorlar. Hani gözünüzü seveyim onu yapmayın bari bir şey. En azından başlık atıyorum. Okuduğunuz yani girdiğiniz videonun başlığını izleyin lütfen. Sonra gerçekten soru soran çok arkadaş oluyor. Yani benim Instagram hesabımı alıp oradan aynı şeyi anlattığım videoda tekrar anlat. Te, aynısını tekrar birebir aynısını soruyor. Adam başlığa bile bakmamış. Oradan hesap istiyor. Yani videolara şöyle baksa izlemeye gerek yok. Koyduğum videoların başlıklarına baksa anlayacak. Ona bile bakmadan yani lütfen. Çünkü hepimiz burada çalışan adamlarız yani. Ben hepsini gidin izleyin bilmem ne yapın demiyorum ama başlık atıyorum. İşine gelen, senin işine geldiğini düşündüğünde izle en azından. Merak ediyorsan, etmiyorsan izleme. Yani ben iz, izle demiyorum kimseye. Ben burada hobi olsun diye yapıyorum yani. Sonuçta ben buradan sadece zamanımı harcıyorum. Sizler için. Çünkü bu benim başıma geldi. Aynısı şimdi anlatacağım. Şimdi bu round bir. Round ikiyi anlatacağım. Round ikide ne olduğunu çok ne oldu ne oldu ne olduğunu çok ne olduğunu öğrenince çok şaşıracaksınız. Hemen round ikiye geçiyoruz. Adamlar dedi ki bu bahsettiğim hemen parayı alınca adamlar tabii danışmanlığa başladılar. Liste gönderdiler, bunları alın. Hazırlayın. İşte belli şeyler aynı işte şey okunaklı bir tane işte pasaport kopyası zırtı pırtı. Şimdi aynı şeyleri bir daha istediler. Zaten biz dosyada forward etmiştik mailde zaten var. Tam dediler bunlar okey. Ama dediler eksikleri şimdi tamamlayacağız. Dedi ki ben anlattım orada. Dedim ki hani benim dedim ameliyat işim var. Ben bunu dedim şeyde başvurmadım. İlk başvururken söylemedim dedim. Ameliyatını dedi sen dedi bir mektup yazıyorsun dedi. Onlar bir standart verdi. Uzun bir mektup arkadaşlar. Ben sana söyleyeyim. Ne kadar eşim yazmıştı. üç sayfa mı ne bir mektup yazdı. Normalde onun standartı bir sayfadır. Benim eşim oturdu üç sayfa mektup yazdı. Her şeyi anlattı. Babamın da bazı akciğerinde hastalıkları var. Aşırı sigara içmeden dolayı. Onları da koydu. İşte babası dedi hastaneye gidip geliyor. Belli ilaçlar kullanıyor. İşte annesi tek başına yapamaz, yardım edemez mutlaka ki öyle yani. Kız kardeşimin geri gelmesi gerekiyor yani. Mecbur dönecek. Kaçarı yok. İstese de kalamaz.
Ondan sonra ona koydu, onu şey yaptı. Bir de dedi gerçek nedeni dedi. Hani iki buçuk üç sene geçmiş aradan, hani görüşmek istiyorlar. Ayrıca da dedi adam hani biz bir yere şey e, laf olsun diye gezmeye gitmiyoruz. Adam dedi ameliyat olacak. Bir ay izin aldı. O bir ayda en azından gelsin burada hem kardeşini görmüş olur hem de yardım eder diye yazdı. Sonra benim şey istediler. Doktor raporumu hani kanıtla dediler. Ben doktor raporlarını falan koydum. Fotokopilerini koydum burada. Ondan sonra bir de o tarafta bir de şey istediler bunun dışında. Fotoğraf albümü yapacağız dediler. Ben anlamadım arkadaşlar. Ne dedim fotoğraf albümü derken? Dediler ki e, bu şeyin e, dosyayı güçlendireceğiz. Bugünden işte Şubat iki bin on dokuzdan geriye dönük en az geriye üç yıl dönük üç yıllık şey istediler. Herhangi bir davete gittiğiniz zaman düğün, dernek, hastane, postane neyse işte milletle çekildiğim böyle sosyal ortamda işte gazino, pavyon yoktur da yani hani bir kulübe gitmişsindir, şirketin bir yemeği vardır, daveti, kick-off'u vardır falan. Oraya gittiğiniz zaman dedi hani üç beş fotoğrafsa onları koyarsın, koyun dedi. otuz tane. Neyse gittik bulduk şeyden otuz tane fotoğraf koyduk. Şey dedi, tarihlerini yazın yazdık, yerleri yazın yazdık. Fotoğrafta kimler var? Tek tek. Yani bazen çok kalabalıktı. İş arkadaşları dedik ya, adamın tek tek ismini nerede bilmiyorum ama yanında üç iki kişi varsa işte Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma gibi. Hani iki üç tanesi öyle yazdık. Ondan sonra o çok önemliydi. Onu koyduk. İşte doktor raporlarım vardı. Babamın bazı raporları vardı. Onu koyduk. Benim raporlarım vardı. Onu koyduk. Hani hastalar, onun Türkiye'ye gitmesiyle açısından. Benim durumumla ilgili raporlar koyduk. Fotoğraf albümü koyduk. Bir de iş yerinden detaylı, çok detaylı bir yazı aldık. Yani işte Esra, benim kardeşimin ismi, işte mecbur gelmesi gerekiyor. İşte çok yoğunuz, zırtız pırtız, işte iyi bir çalışanımızdır. Severiz kendisini, iyi çocuktur falan filan muhabbeti. İşte müdürünün ismi, soy ismi, bir de telefon numarası. Bir şey olursa lütfen beni arayın falan filan diye. Teşekkür ederiz kadından da, bir müdür kadın da çok yardımcı oldu. Yani hiç problem yok dedi. Ondan sonra başvurduk. Mart'ın işte ortalarında falan başvurduk. on üç Mart, on dört on beş Mart mıydı? Yanlış, o aralarda ortalarında başvurduk. Yanlış hatırlamıyorsam on beş Mart'ta başvurduk tabii. Tabii on beş Mart'ta başvurduk. Ve arkadaşlar kaçtı? iki hafta geçti. İki günde bize red geldi ya. Şimdi iki günü geçti, üç gün oldu, bir hafta oldu. Dedim ki herhalde dedim bunlar artık inceliyor ciddi ciddi. Yani böyle kaldırıp atmadılar dosyayı. Ondan sonra iki hafta oldu. İşte yirmi altı Mart mıydı? Yalan olmasın. yirmi altı yirmi yedi o pazartesi, yanlış hatırlamıyorsam tarihe bakmadım ama hani bu seçim haftası oluyor ya mesela otuz biri şey geçtiğimiz hafta, geçtiğimiz bu pazartesi değil, bir önceki pazartesi değil mi? Tabii. Ondan sonra eşimi şey aramış. Vanessa aramış. Danışmanlığını, ya bir tane danışman, o şirketteki danışman kadın aramış.
Dedi ki iyi şey, çok güzel bir haberim var dedi eşim dedi. WhatsApp'tan yazdı. Vize onaylandı dedi. İnanamadım. Dedim ki yazıyı gönder. Dur dedi, sen dedi kardeşine bilgi verme, yazı gelecek. Sonra vize yazısı geldi, onaylanmış. Granted. Ya ne kadar sinir oldum bilemezsiniz arkadaşlar. Ya arkadaş dedim yani biraz rapor koydum. Fotoğraf o kadar. Ya dedim bununla bu kadar dedim fantazi yapmanın, yani tutup da bu kadar iş yapmanın mantığı neydi? Bir de boşu boşuna iki bin dört yüz dolarımız gitti sonuçta yani. Onunla bir yere gidebilirdik. Güzel tatil yapardık yani. Neyse ondan sonra ne oldu arkadaşlar? bir Nisan'da ben şey yükledim mi video bilmiyorum. Yükleyecektim de bugün herhalde şirketteki bütün serverlar çöktüğü için, benim de telefon tam iyi çalışmadığı için, hızlı yükleyemediği için yükleyemedim bir tane videoyu. Onu yükleyeceğim. Yani herhalde video bilmiyorum şey miydi? Herhalde büyük ihtimal onu, benim bu durumumla ilgili herhalde bu Permanent Residency ile ilgili aldığım bir video. O nasıl aldığımla ilgili. Nasıl aldığım değil de yani o haber verme videosuydu yanlış hatırlamıyorsam. Ondan sonra bu pazartesi günde işte Ankara'yı aldık, İstanbul'u aldık ama vermek istemiyorlar bildiğiniz gibi. Bütün büyük şehirleri aldıktan sonra da güzel haberdi. Ee, ondan sonra da bu benim vize şeyi geldi, güzel haberi geldi. Yani arka arkaya bir haftada hani seçim zaferi, kardeşimin vizesi, ondan sonra seçim zaferi, ardından benim daimi oturumunun onaylanması muhteşemdi. Böyle arkadaşlar, bunu izleyin. Bu arada bilginiz olsun, Avustralya'dan da başvurabilir. Eğer tanıdığınız varsa turist için, turist vizesi için buradan başvurması daha kolay. Buradan danışman firmayla başvurması daha kolay. Yani eğer tabii sizin üzerinize ev, araba vesaire varsa bilemem ama şunu da belirtmeden geçmeyeyim. Bazı arkadaşlara vermemişler. Mesela yeşil pasaportu var adamın, öğretmen. yirmi yıllık mı on beş yıllık mı ne? Vermemişler ona mesela. Ben anlamadım. Devlet memuru on beş yıllık öğretmen yeşil pasaport ve alamamış. iki ya da üç kişi duydum böyle. İnanamadım. Adamın arabası falan da varmış. Evi de var, arabası da var. Alamamış. Nedenini bilmiyorum. O beni şok etti. Bunlar bu aralar çok kıllık, kıllık yapıyorlar arkadaşlar. Ben size söyledim. Aman dikkatli edin. Dikkat edin. Yani eğer turist vizesi için bile gelmek istiyorsanız böyle özellikle yani hiç akraban yoksa hani gezeceğim diye gelirsen ayrı. Hani çok seni yıkmaz. Ama tutup da hani böyle eğer bir akraban falan burada varsa mutlaka ben tavsiye ederim Avustralya'dan başvurun. Daha mantıklı. Bir böyle benim gittiğim gibi ajanstan yapınca bence size şunu söyleyeyim. Red olmuş, red yemiş bir vizeyi daha iki haftadan vize aldı arkadaşlar. Onu size söyleyeyim yani. Bilgilenmek, bilgilendirmek istedim. Bu da önemli benim için. Sizle paylaşayım dedim. İşinize yarar. Aman dikkatli olun Avustralya'ya gelirken turist vizesi için, için bile gelseniz işi savsaklamayın, ciddiye alın diyorum. Ve beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar hepinize bol şans.